Önceki videoda yine konuşmuştuk. Atilla İlhan, Cemal Süreya.
Hı.
Bolca edebiyata dair güzel bir, evet, güzel alıntılar vardı.
Güzel alıntılar vardı. Ben bayağı memnun kalmıştım.
Bugün tek bir ismi getirdim. Benim için çok özel ve anlamlı bir isim. Belki biliyorsunuzdur. Edip Cansever.
Duydum. <laughs>
<laughs> Bir şiirini getirdim.
Hı.
Bu tamamıyla benim bireysel okumamda bugün konuştuğumuz konu üzerine çok ilişkili, bu temaya çok değindiğini inandığım için bazı kısımları okumak istiyorum.
Uzun bir şiir mi?
Uzun ama ben bizim konumuzla ilişkili olan kısımları okuyacağım. Şiir bizim de bir bildiğimiz var. Direkt internetten kolay bir şekilde bulabilirler.
Bizim de bir bildiğimiz var.
Bizim de bir bildiğimiz var. Evet.
Benim gizli bir bildiğim var gibi bir şey mi vardı ya?
Edip Cansever'in mi?
Bilmiyorum ki, sanki böyle bir şiir mi vardı? Neyse.
Bilemedim.
Oku bakalım, belki aynıdır, tanıdık gelecektir.
Şimdi belki senin yanında, ey Eylül beni anla. Neden böyle uzaktayım kendimden? Dalıp gitmiş gibiyim bir menekşenin ilk defa menekşe oluşuna. Şiirin ilerleyen kısmı burası. Tanımıyorum kendimi yine de. Hepsi gitmiş, bir isteklerim kalmış yalnız. Gel gör ki susturmuşlardı onu işte. Bekle, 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 bekle. Gözlerim bir noktaya takılı. Gün, günden daha keskin. Gün, günden daha anlamlı. İyi biliyorum kalbim. Bakınca korkutan beni bile bir durgunluk ki nasıl. Ama anlıyorum. Her şey bu durgunluktan kopacak. Bekleyelim kalbim. Alışalım şimdiden. Nasıl mı? Ne zaman mı? Bizim de bir bildiğimiz var şeklinde.
Bakabilir miyim? Çok güzelmiş.
Tabii.
Şeymiş tabii yine. Buruk, sen de güzel okudun. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Hepsi bu mu? Ha yok. Nokta nokta koymuşsun zaten.
Hepsi o değil, evet.
Neden böyle uzaktayım kendimden? Hani zaten çok mecazi bir tanım <laughs> olduğu çok belli. Yani insan kendinden uzakta olamaz fiziksel olarak. Böyle çok güzel oksimoron bir ifade aslında çıkarıyor yani. Olamaz ama olabilir ve öyle hissedebilir.
Edip Cansever'i bu kadar sevme nedenlerimden biri, biraz yine bu edebiyat içerikli ilerleyecek ama yani o yaşadığımız duyguları o kadar güzel ifade ediyor ki, yani ifade ediş biçimiyle o duyguyu hissettirişi inanılmaz geliyor her seferinde, her okuduğumda.
Gel gel. Hmm. Hmm.
Bir tane şey kavramı vardı, mektuplarında geçiyordu. Şey diyordu, seni okşanmadan dökülen saçlarımın kızgınlığıyla seviyorum. Kırgınlığıyla seviyorum. Böyle <laughs> son nokta.
Öf! <laughs> Umarım abartılı bir ifadedir yani. Okşanmadan.
Bence değildi.
Çünkü okşanmak daha hani 30 sene 40 senelik bir yoksunluk var da hani okşanma isteğiyle saçların dökülmesi arasında böyle bir yarım ömür varmış gibi böyle bir ifade.
Masumane, o sevgi.
İyi tabii yani bunların ifade bulması insana bence empatik işte bir şey veriyor. Evet, birileri beni anlıyor. Evet evet böyle tam olarak böyle falan gibi bir şey veriyor. Ama ben biliyorsun yani sevmekle beraber bu şeyi, melankolik şiiri çok da yaygın yani şiirde melankoli teması ama biraz daha bir pozitif şiir, hani pozitif psikoloji tadında biraz daha hayata dair güzel şeyleri çoğaltmaya yönelik.
Konuda zevklerimiz bayağı ayrışıyor bence.
Yani bunu daha gerekli ve doğru buluyorum gibi aslında. Ama tabii ki şey de önemli. Duygunun ifade bulması ya da sorunun, sıkıntının, o buhranın çözümü için ilk aşama aslında ifade edebilmek.
<chuckles>
Ama şeye dikkat etmek lazım. İfade ederken abartıyorsan, ki şiirde özellikle mübalağa sanatı çok vardır.
Tabii ki.
Yani hep bir şeyleri daha güçlü geçirmek için karşı tarafa. Belki o okşanmadan dökülen saçların belki 3 aylık bir aşk acısı ve 3 tel saç dökülmüş aslında. Ama böyle bir şey olunca tanımı çok büyük tanımladığında sorunu, orada bir o tanımın içinde of asla aşılamaz bir şeymiş gibi bir kaybolma haline gidebiliyor insan.
Hı hı. Kaybolma. Evet.
Neden böyle uzaktayım kendimden? Mesela uzaktayım ben, bir ben var, uzakta olan ben, bir yerdeyim. Bir de kendim var bir yerde. Nerede olduğunu bilmiyor. Uzakta olduğunu biliyor ama. Nasıl biliyor?
O yani videoda da konuştuğumuz gibi o farkına varma deneyimi. Eskisi gibi hissetmemek belki de o şekilde.
İşte eskisi gibi çok belirsiz.
Evet. Ama bu şey demek istemiyorum.
Kendimden uzak. Hani o kendim nerede?
Yani eskisi gibi değil de insanın kendi alışkanlıkları, kendi karakterinde belli olan şeyler vardır ya.
<clears throat>
Mesela bir insan kendini neşeli biri olarak tanımlıyor olabilir ve eskisi gibi neşeli hissetmiyorsa kendini kaybetmiş hissediyor olabilir. Bir örnek.
Evet, evet. Ama işte neşe değişebilir, hayat şartları değişebilir. Yani işte o şeyin önemi tekrar. Yani onu böyle bir yerde söyledim. Ben çok önemli gördüğüm bir alan orası. Ne? Kendim dediğin şey ne? Hani bu, sen uzaktasın, buradasın, tamam, memnun değilsin.
Hı hı.
Kendim diye bir şey var. Bir kere nerede o? Şurada. Tamam, ben o zaman kendime geleyim. Kendime gideyim. Yolda ne var arada? Bu yolu nasıl alırım? Nasıl bir hazırlık yapmam lazım? Çantama su mu koyacağım? Hangi ayakkabılarımı giyeyim?
Hı hı.
Nasıl ısınayım, nasıl gideyim, yolda ne engeller var, onları nasıl aşacağım falan. Yani o kendimi tanımlamak da gerekiyor. Çok rasyonel bir yere gittik tabii. Şu an çok şiir zemininde tam değiliz şu an.
Evet.
Ama bu gerekli. Devam edelim. Tanımıyorum kendimi gene de. Tanımıyorum kendimi. Mesela tanımak. Ne tanımak? Birini, bir şeyi tanımak nasıl?
Yine aynı örnek geliyor aklıma. Yani belli bir yaştan sonra kişinin kendini ifade etme biçimi olabilir bu.
Kendini bir önce geçelim, bir parçaya bölelim.
Hı hı.
Tanımak ne demek? Kendini tanımak apayrı bir şey çünkü. Tanımaktan çok daha biraz paralel Ama çok farklı bir zeminde bir şey. Tanımak ne demek?
Tanımak,
Bir şeyi, bu çiçeği mesela, bu bitkiyi nasıl tanırsın?
ona ismini bilmek, özelliklerini bilmek, neyi sevip sevmediğini bilmek.
Ne kadar su sevdiği, ne kadar güneş sevdiği, nasıl iyi olduğu, nasıl kötü olduğu, nasıl koktuğu, nasıl göründüğü, böyle şeyler.
Evet.
Yani onun betimleyici özelliklerini bilmek, ihtiyaçlarını, isteklerini bilmek, onunla nasıl etkileşime geçeceğini, onunla neler yapabileceğini bilmek falan olabilir. Birini böyle bir şeyi böyle tanırsın. Bir canlıyı da, bir cansızı da, bir insanı da yani. Hani kalemi nasıl tanırsın? Kalemin ne olduğunu nasıl bilirsin? Nasıl, nedir? Nasıl kullanılır? Ne yapılır? Falan filan gibi yani. Kendini tanımak da aslında böyle. İşte orada bir uzak, normalde hissedersin çünkü çok şey bir şey gibi yani. Hani dili olsa ben çok isterdim, çok güzel bir film falan çekeyim. Kedilerle mesela konuşabilsek, köpeklerle konuşabilsek, hayvanlarla konuşabilsek.
Bana bak hemen, içeri geç çabuk. Ben sana beni bir daha evde yalnız bırakamazsın dememiş miydim?
Kendini tanımak ne demek? Ya da kendini tanıyamamak ne demek mesela? Şu bitkiye sorsak, ağzı olsa bize kaşları çatılır muhtemelen. Ne? Tanımak. Kendini zaten tanırsın. Hani böyle bir şey olmaz gibi belki bakacak. Ama işte insanın o kendi betimleyici özelliklerini, kendi o otantik ve kendisinin yaşatmak istediği özelliklerini bilmesi, ihtiyaçlarını, isteklerini bilmesi durumu var. Bunun kaybolduğu nokta zaten bu çok acı. Çünkü kendine bakım veremeyen, kendiyle ilgilenemeyen, kendini tanıyamayan, tanımayan birine kimse kimse destek ol. Düşünsene çevrende bir sürü insan var, bir sürü para var, bir sürü bir şey var, şu var, kaynak var.
Evet.
Maddi manevi. Her şey, herkes gözünün içine bakıyor, ağzının içine bakıyor. Bilmiyorum, kendimi tanıyamıyorum <laughs> falan diyorsun. Yani hani burada işte gözü dışarı değil de içeri açıp biraz burada mesai yapmak gerekiyor.
O durum mektuplarını okumuştum. Edip Cansever'in Alev Hanım'a olan mektupları. Mektup okumak gerçekten çok keyifliymiş çünkü bir yazarı gerçekten ilk defa bu kadar yakından tanıma fırsatı.
Bu kadar çıplak göremezsin. Birini mektuplarında olduğu kadar çıplak hiçbir yerde göremezsin.
Evet. Kesinlikle. Ve orada mesela ben bu yüzden seviyorum bu melankoli olarak nitelendirdiğim şeyi. Ya o duyguyu ifade etmeye çalışmak aslında o duyguyu kabullenmenin ön koşulu. Yani onu biz ne kadar iyi ifade edersek, bu hayal kırıklığı, sevinç, üzüntü, tüm duyguları barındırıyor bu arada. Sadece olumsuz duyguları ifade etmeye çalışmıyorum şu an. Onu ne kadar iyi tanımlarsak, betimlersek, imgelerle ifade edersek onu kabul etmenin, onu anlamanın, yaşamanın ilk adımı.
İşte ilk adım ama çok abarttığında bu ilk adımı tek adıma dönüştüğünde şeyi hissetmek çok önemli de duygular bizi bir hani davranışsal bir indikatör aslında duygu yani.
Kalıyor, orada kalıyor. Hı hı.
Hani bir şeyi sevmek sana ona doğru git demek.
Evet, evet.
İşte bir şeyi kötü bulmak, öfkelenmek ya bir dakika sınırlarını koru demek. Bir şeye üzülmek ya bak burada bir şeyleri analiz et. Kötü bir şey kaybettin burada. Senin için değerli bir şey kaybettin. Bir daha olursa nasıl kaybetmezsini düşün demek falan. Ama işte şey olduğunda duygu mastürbasyonu diyeceğim. Hani uzun süre sadece bu duyguyla böyle elinde oynamaya başladığında, uzun süre bunu sürdürdüğünde yapıcı olma ihtimali azalıyor duyguların.
Hı hı.
Ve bu insanlar bazen işte kendini çok duygusal, ben çok duygusalım ve başka insanlar vardır. Çok duygusaldır ama çok pratiktir de hayata karşı. O duyguları alırlar ve hayatı sürdürürler yani.
Hı hı.
Onları görmezsin ben çok duygusalım derken yani. Onlar devam ederler.
Bazılarımız da sürdürmüyor ki hani Edip Cansever çıkıyor, Cemal Süreya çıkıyor. O yüzden
Tabii canım. Ya şey zaten ya sanatçılık, psikopatoloji, estetik psikopatolojidir ya. Sanatçılık bak bu kadar yani. Sanatçıların hep iç dünyası çok karışıktır, dış dünyası çok karışıktır.
kesinlikle.
Ürünleri çok güzeldir ama sanatçılık büyük oranda böyle bir şey. Yani iyi ki, iyi ki yani hani çok zorluklar muhtemelen. Çünkü o sıkıntılar zaten kreatif bir şekilde pörtlüyor bir yerlerden. Hani artık öyle bir buhran var ki pıt diye bir şey çıkıyor ortaya.
Kesinlikle.
Bam diye böyle bir müzik eseri çıkıyor falan. Bam diye bir şeye şiire dönüşüyor gibi bir şey.
Bunu aslında alana dair şu şekilde yorumlamayı tercih ediyorum ben. Özellikle sosyal medyada günümüzde çok popüler. Yani işte bende şu hastalık var. Bunu şey olarak söylüyorum. İşte bende anksiyete var, bende bipolar var, bende şu var, bende bu var. Yani kişi bunu deyince aslında özel olarak yani o yaşadığı durumu kategorize etmiş oluyor. Ve buna bağlı olarak da o yaşadığı biricik özel kısımları silip atıyor gibi geliyor bana.
Kavramsal bağı tam kuramadım.
Bu
Bunun ne söylediğini anladım. Diğer konuştuklarımızla bağlantısı.
şeyle bağlantısı var bunun. Sanatçılar iyi ki var. Çünkü hani o duyguyu yaşıyorlar. Onu bir şekilde üretiyorlar. Ve patoloji olarak söylediniz ya.
Esprili bir dille ama yarı espri bu arada. Gerçeklik payı var yani. Hani muhtemelen DSM-5 kriterlerine göre tüm insanları böyle test edebilsek normal popülasyonda %3 çıkan sanatçılar arasında %30 çıkar yani.
Gerçeklik payı var gerçekten. Evet.
Bundan eminim bir sav olarak. Gayet arkasındayım tahmini olarak, hipotez olarak. Ama yarı espri tabii ki yani saygıda kusur etmeden çok onları seve. Hatta tam aksine bu acılara rağmen acılarla böyle bir şey oluşturmaları noktasında saygıyla söylenmiş bir cümle. Önümü ilikleyerek söylediğim bir cümle yani.
Buna değinmek istemiştim sadece.
Anladım.
Bu şekilde.
Evet, bugün
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
yoktu belli ki, ben kapatacaktım.
<laughs> Evet, özür dilerim.
<laughs> Yo, yani şey yapalım. Senin var mı söylemek istediğin bir şey?
Benim yok.
Tamam. Bu Fatma Nur'la bakalım devamını nasıl getireceğiz bu işlerin. Fatma Nur, ben isim vermemiştim daha önce. Sen dilersen ver, senin özelin diye.
Verebilirsiniz, fark etmez artık. Duyuracağım kadar duyurdum yani.
O noktadayım diyorsun.
Evet, o noktadayım.
Tamam. Fatma Nur, Ege Üniversitesi'nden Hacettepe Üniversitesi'ne, Ankara'ya bir yatay geçiş yaptı.
Evet.
Onun için güzel olmasını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Diğer videolarda da bir arada olmayı diliyoruz. Şartlarımız imkan verecek mi? Buna bakacağız. Öncelikli durumu tabii gidip güzel bir düzen kurması, yeni işte 3.
Evet.
sınıfına hazırlanması. Çok teşekkür ediyoruz tekrar bizlerle olduğunuz için. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, Yorum yazmayı, güzel bir şeyler yazmak. Ne diyorlar? Ne kadar beğenir ve yorum yazarsanız o kadar insanın önüne düşüyor bu falan diyorlar. Tabii 10 bin, 100 binlik hesaplar diyor tabii bunu. Biz böyle biraz daha biz bizeyiz aslında.
<laughs> Evet.
Şu salonda 200-300 kişi oturuyoruz gibi bir durum da olabilir ama olsun, ben şeyimi yapayım. Bir de böyle şeylerde metot yani önemli. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, beğenebilecek, onlara bir şey katacağını düşündüğünüz ya da keyifli vakit geçireceğini düşündüğünüz arkadaşlarınıza videoyu iletmeyi unutmayın. Hepinize sevgiler. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.